Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İzmir Showroom'dan Mert.
Ben İzmir Showroom'dan Caner.
Bugün sizlere stüdyo şemsiyelerinden bahsedeceğiz.
Evet. Daha doğrusu
Şemsiye çeşitlerinden.
evet, içini gümüş <laughs> iki tane.
Yani şemsiyenin iç çeşitlerinden. Toparlayalım. Ana olarak 3 çeşit şemsiyemiz var.
Şu an evet bizim ana olarak 3 çeşit şemsiyemiz var.
Yani bir
Açayım.
dışı siyah, içi gümüş şemsiye.
Bir de dışı siyah, içi beyaz şemsiyemiz var. Bir de Transparan şemsiyemiz var, beyaz.
Bir de komple beyaz şemsiyemiz var. Transparan şemsiye. Bunların fotoğraf üzerindeki etkileri, kullanım alanları ve ne işe yaradıklarından bahsedeceğiz.
O zaman başlayalım.
Hadi bakalım. Üsküdar'a giderken orta bir yağmur.
Evet, önce hangisinden başlayalım? Önce içi gümüş olandan başlayalım.
Yani şimdi genel olarak şemsiyeler ışık kaynağının önüne koyulup ışığı içe vurdurup dışa yansıtılarak kullanılan ekipmanlar.
Yansıtıyorlar.
Doğal olarak iç tarafları farklılık gösteriyor.
Bir gümüş olanı, bir de beyaz olanları olmuş oluyor.
Aynen.
Ya da işte sarı olanları da var bunların aslında.
O biraz da tabii renk değiştiriyor.
Evet.
Şöyle elimde şu an içi gümüş olan bir şemsiye var. Bunu ışık kaynağına taktığımız zaman şöyle bir etkisi var.
İçi gümüş olanla içi beyaz olan şemsiyenin aslında ana temel farkı birazcık da kullanım alanları da olabilir.
Hem kullanım alanı hem de
Tarz olarak da söyleyebiliriz bunu. Çünkü içi gümüş olduğu zaman çarpan ışık %100 gücünü hiçbir zaman kaybetmeden direkt bizim sonucumuza gelmiş oluyor. Yani çekeceğimiz ürün üzerine gelmiş oluyor.
Ve fotoğrafta biraz da parlaklık sağlıyor fotoğrafta.
Kazandırmış oluyor.
Hani biraz da ışığı sert ve parlak verdirtiyor.
Evet. Daha fazla sert verdirtiyor. Bir ürün çekimi düşünüyorum. Yemek çekiminde özellikle çok daha bariz belli olduğu için hani ürünlerin yemeğin parlaması, işte böyle biz yağ sürerdik yemeklere parlasın diye, ne yağ olduğunu söylemeyeceğim.
Yemek çekimi.
<laughs> Yani <laughs> o tür çekimlerde o yağın tam bir parlaklık kazanmasını gümüş şemsiyeyle çok rahat elde edebiliyoruz.
Gres Aynen.
Çünkü sert bir ışık veriyor bize gümüş şemsiye. İçi beyaz olduğunda ise şemsiyemizin şu şekilde çarpan ışık geldiğinde çok soft bir yüzeyden geldiği için, aslında difüze bir yüzeyden geldiği için ışık şeridinde bir yumuşama meydana geliyor.
Evet,
Ve bu yumuşama da fotoğrafımıza softluk kazandırıyor.
o biraz daha şeylerde daha işte sumut kareler, hani parlak, yani parlaklık istenmeyen yerlerde, fotoğraflarda kullanılıyor.
Yerlerde Kullanılabiliyor. Mesela sert bir ışık kullanmak istiyorsanız, ışığınızı sert kullanmak istiyorsanız içi gümüş bir şemsiye tercih edebilirken daha yumuşak, daha soft, daha böyle natürel, daha yumuşak ışıklar kullanmak istiyorsanız da içi beyaz şemsiyeler önerilir.
Aynen.
Bazı modellerin iki türlüsü de olmuş oluyor. Bu mesela elimdeki iki türlü bir model. Sadece beyaz olan bir model değil. Buradaki dişlerinden kurtulup bu aynı zamanda gümüş de olabiliyor.
Gümüş olarak da kullanılıyor.
Yani çift modelli, çok yönlü.
Yani biraz daha çok yönlü bir.
Yani
Bazı gümüş modellerin içinde de sarı sarı çizgili. Yani bir sarı bir gümüş, bir sarı gümüş olarak zebra gibi geçişli olabiliyor.
zebra gibi böyle.
O da daha çok fotoğrafta ışık, hani Kelvin ayarlı bir ışığınız yoksa, daha sarı bir fotoğraf istiyorsanız hani ton olarak ışığın rengini değiştirerek verdirten bir şemsiye modeli. Onlar da kullanılıyor. Yani ışık rengini değiştirmek için.
Aslında genel olarak ana şemsiyeler bunlar. Bunların önüne aynı zamanda difüzör takılabiliyor. Difüzör taktığımızda da aslında bildiğimiz softbox sistemlerini görüyor.
Softbox görevi görüyor, evet.
Ama tek farkı softbox'tan, çünkü ışık taktığımız softbox direkt ışığı verir ve direkt gider. Bunda ise çarpan bir yüzeyden geliyor. Aslında bunların ne olmuş olur? Reflektör gibi de değerlendirebiliriz.
Aynen.
Hani ışığınızı bir gümüş reflektöre çarpıp gelmesiyle ya da işte beyaz bir difüze, yani reflektörlerin bir de beyaz tarafları var ya, ona çarpıp gelmesindeki etkileri biz şemsiyede kullanıyoruz. Öne softbox, yani bezlerini geçirdiğimiz zaman da bir softbox kutusu elde etmiş oluyoruz.
Etkisi gibi, evet. Bir de
Bonus. <laughs>
bonus olarak transparan şemsiyelerimiz var. Bunu da böyle açıp göstermek gerekirse komple içi de dışı da her tarafı transparan, softbox'ın önündeki kumaşlar gibi. Bu da aslında
Bu tam tersi kullanılıyor. Çarparak değil de direkt de kullanılabiliyor. Yani sadece çarparak da kullanılabilir.
direkt de kullanılabiliyor. Yani aslında tamamen bir softbox etkisi veriyor.
Aynen.
Ama neden bu şekilde de var? Bunlar softbox'lara göre şemsiye olduğundan ve ışık direkt verildiğinden dolayı daha fazla bir alana yayıldığı için ışıklar daha geniş alan isteyenler için bir tercih sebebi.
Edebiliyor. Aynen. Şemsiyelerin ölçüleri büyüdükçe, ki yani softbox gibi düşünelim, büyüdükçe ışığımızın softluğu ve alanı daha fazla genişlemiş oluyor.
Aynen.
Zaten beyaz olduğu zaman ekstra bir softluk var ama gümüşte de alanımız mesela bu 101 santimlik bir şemsiyeydi.
Hı hı.
Parabolik şemsiyeler de var. Onlarda da çapı 165 santim olan şemsiyeler de var. Bayağı da büyük şemsiyeler. İçi hem beyaz olan var hem de gümüş olan var.
Gümüş olan var. Bir de onlar biraz daha ışığı toplayarak veriyor bildiğim kadarıyla.
Aynen, parabolik olduğu için daha fazla toplayarak veriyor. Burada çektiğiniz konu daha önemli. Hani ufak nesnenize göre şemsiye tercih yaparken çekeceğiniz şeyi daha önceden bilirsiniz. Ne kadar sert bir ışık lazım, nasıl bir genişlik olacaktır şemsiyem, soft mu ışık gerekiyor bana diye düşünürseniz o konularda tercih yapabilirsiniz.
Peki neden softbox değil de bunu kullanayım?
Neden softbox'ı bunu kullan? Öncelikle pratik. Çok hızlı kurulup açılabiliyor.
Evet.
Bir softbox'ı kurmaktansa bunu açıp vermek çok daha pratik. Ama bir softbox etkisi miş gibi diyorum ben buna.
Miş.
Miş gibi etkisini her zaman eklemek isterim. Çünkü softbox'ın etkileri çok daha farklı olmuş oluyor.
Bir de işte softbox'ta ışığın önüne takılıyor. Bunun ekstra ışığın içine geçtiği için alan kısmından da biraz daha tasarruf ettiriyor aslında.
Evet, yer tasarrufunda bulunabiliyorsun. Ama etkileri çok daha farklı oluyor. Bunu okta gibi
Ne oldu?
Gitti gidiyor, ses çıktı.
Hı.
<laughs> Bunu okta gibi de düşünebilirsin ama okta box'ın etkisi çok fazla, hani arasında biraz fark olmuş oluyor.
Farklar var, evet.
Yani genel olarak özetle aslında gümüş <laughs> şemsiye ile beyaz şemsiyenin ana temel farkı burada sertlik ve yumuşaklık olacaktır.
Yani aynen. Beyaz şemsiye. Aynen. Parlak bir fotoğraf mı istiyorsunuz, yumuşak bir fotoğraf mı istiyorsunuz? Ona göre karar verip şemsiye kullanabilirsiniz.
Aynen öyle.
Toparlamak gerekirse fotoğrafta hani parlak bir ışık mı lazım, yumuşak bir ışık mı lazım, ona karar verip kullanabilirsiniz ve bunlar da genelde işte ürün fotoğrafı, özellikle yemek fotoğraflarında.
Ürün fotoğraflarında kullanabilirsiniz. Yemek fotoğrafında. Mekanınız büyüktür, daha geniş bir hitap edeceksinizdir. Genel aydınlatma yapmak istiyorsunuz. Orada ya da işte gümüş şemsiyenin iç tarafından da verip de kullanabilirsiniz.
Genel olarak bu şekilde bugün sizlere şemsiyelerden bahsetmeye çalıştık. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Gene aklınıza takılan bir şey kaldıysa, olursa sosyal medya kanallarından veya showroomlarımıza gelerek sorularınızı iletebilir, şemsiyeleri deneyebilirsiniz.
Hangi şemsiye olması lazım, işte mekanın bunu çekeceğim, şunu yapacağım derseniz oradaki arkadaşlarımız yardımcı olacaktır.
Tabii.
Teşekkür ederiz.
İzmir'e gelin. Görüşürüz. Çay var, kahve var.